Bir yaz sabahı Ali ve Zeynep deniz kenarında kayıkla açılmaya karar verdiler. Hava güneşliydi ve deniz pırıl pırıldı. Küçük kayıklarıyla açık denize doğru yola çıktılar, rüzgar yüzlerini okşuyordu. Tam keyif alırken aniden gökyüzü karardı ve fırtına patlak verdi. Dalgalar kayığı sarsmaya başladı. Ali, "Kayığı kontrol etmeliyiz," diye bağırdı. Zeynep panik içinde kürek çekmeye başladı. Fırtına şiddetini artırırken kayık bir kayalığa çarptı. Hızla su almaya başladı. "Kıyıya dönmeliyiz," dedi Ali. İkisi birden kürek çekmeye başladılar ama dalgalar çok güçlüydü. Tam umutsuzluğa kapılmışken uzaktan bir balıkçı teknesi belirdi. Balıkçı onları fark etti ve yardım etmeye geldi. Ali ve Zeynep tekneye geçerek güvenli bir şekilde kıyıya ulaştılar. Fırtına geçtikten sonra Ali ve Zeynep birbirlerine sarılarak "Bir daha asla açılmayalım," dediler. Ama içlerinde bir macera tutkusu hep kalacaktı. O günden sonra deniz maceralarının tehlikelerini ve güzelliklerini